Bugün sizlere Ratatouille filminden Anton Ego çok geçmişlere götüren Remy'nin o muhteşem yorumunu yapacağım. Ratatouille aslında klasik Fransız tarifi ve düşündüğümüzde bir türlü yemeği gibi bir şey. Bizim şu an görsel olarak hafızamızda canlanandan daha farklı bir yemek. Ama bu zaman içinde evrilerek, bu filmle birlikte evrilerek bizim mutfağımıza da değinen noktalarıyla bugünlere kadar gelmiş, meşhur olmuş bir farenin yaptığı yemek. <laughs> Evet ya, farenin ufacık dokunuşlarıyla pıtı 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 çok güzel bir şekil almış ve çok lezzetli yemek oluvermiş. Şimdi onu yapacağız. Bu yemek sebzelerden oluşuyor. Kabak, patlıcan, domates, bol soslu. Sadece fırında pişirerek yapıyoruz bu yemeği. O yüzden bizim yaz damak tadımıza çok uyabilecek, çok hafif, serin bir lezzet. Tek başına yiyebileceğimiz gibi bazı ana yemeklerin yanında da servis edebiliriz. O zaman yapalım. Bunu yapmak için öncelikle sosumu yapmaya başlayacağım. Kapya biberlerimi közleyeceğim ama. Şöyle bir deleyeyim pıt pıt. Bunlar közlenirken ben soğanımı doğrayacağım. Ben şey duydum. Ratatouille böyle aslında gerçekten çocukları mutfağa sokan, böyle bir heveslendiren bir yemekmiş. Sizce de öyle mi yani?
Domates, patlıcan ve kabağa heveslenen bir tane çocuk tanımıyorum ben.
Öyleymiş ama biliyor musun? Ben de şaşırdım. Ben de filmi vallahi ne yalan söyleyeyim dün izledim. Yorumlarda da bu tarif gelince ben de izleyeyim dedim. Çok etkilendim. Çok bazı duygusal sahneler var. Yani küçücük fare sen gel. Hele o yemek yaptılar ya birlikte toplaşıp.
O çocuk biraz Can'a benzemiyor mu?
Aa, çok benziyor. Gerçekten Can'a benziyor. Linguini, makarna ismi. <laughs> Ocağımın altını açtım. Böyle 2-3 çorba kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Bu doğradığım soğanları yağıma ekliyorum. Soğanı, domatesi doğrarken sos için o kadar böyle ince küçük doğrayayım diye dert etmeyin. Çünkü hepsini blenderdan çekeceğiz zaten püre haline getirmek için. Kabaca da doğrayabilirsiniz. Onları orada böyle şey yaparken ben domatesimi soyayım. Bir tane şöyle kocaman bir domates kullanacağım sosu için. Yapacağımız kaba göre yapıyoruz ya, ben bu kap için bu kadar ölçü uygun gördüm. Bu kapta pişireceğim. Tabanına koyacağım sosu. O yüzden çok fazla fazla yapmama gerek yok sosunda.
Peki o yaptığın şey sokarıç mı aslında?
Neden olmasın, evet. Ama salça girmiyor, domates giriyor. Şöyle ben araştırdım tarifi yaparken. Bu sosu pişirmeden yapanlar da var ve bir denedim. Çok kötü oldu.
Onu soracaktım. Bu tamamen aynı mı gidiyoruz bir de?
Evet, tamamen aynı gidiyoruz. Hani olması gerektiği gibi. Böyle kısık ateşte soğanlar böyle sarımsak kavrulacak, domates de içini çeke çeke pişecek, yoğunlaşarak bir lezzetli olacak. Ben böyle hızlı tarifler gördüm. Hani pratik olsun diye insanlar işte kapyaları közlüyor, domatesleri doğruyor, hepsini blenderın içine atıyor, bız bızlatıyor. O da bir sos oluyor. Ama pişerek içini çekmediği için pişerken fırında böyle suyu ayrışıyor, domatesin tadı çok kötü oluyor. O yüzden sakın öyle bir şey yapmayın.
Burada benim 3 diş sarımsağım var. Onu atıyorum. Böyle büyükse 2 diş de yeterli olur. Sarımsak tadını böyle hissedelim güzelce. Domateslerimi de böyle iri küpler halinde doğrayacağım. Kapyalarımı şimdi soyacağım. Sonra onları da sosuma ekleyeceğim. Bu böyle biraz daha çeke çeke pişmeye devam edecek. Kısık ateşte gidiyorum zaten. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı kadar sirke. Bu böyle domates ve hani asititesi var ama hani piştikçe azalıyor. Sirke, şeker de ekleyeceğim. Birleşince çok lezzetli oluyor. Bir tatlı kaşığı kadar ekliyorum böyle. Çok baskın olmasın. Bir silme tatlı kaşığı da şeker ekliyorum. Tuzunu ekliyorum. O da 1,5 çay kaşığı kadar düşünebilirsiniz. Böyle çok az bir şey. Bir tutam da karabiber ekleyeceğim. Bunun çok baskın olmasını istemiyorum yine. Çünkü içerisine şimdi kekik ekleyeceğim. Taze kekik. Onu da koparıp geleyim hemen. Şöyle onları da böyle üstüne. Sosum orada usul usul pişerken ben şimdi sebzelerimi doğrayacağım. Sebzelerimi doğramak için bu aparat çok uygun bir aparat. Çünkü ince ince dilimler çıkartmam gerekiyor. Ama bu aparattan sadece kabağı dilimleyebiliyorum. Çünkü onun formu uygun. Patlıcan da biraz süngerimsi bir yapıda olduğu için bunu denedim ben, parçalanıyor. O yüzden hani ziyan oluyor. Hiç gerek yok. Onu bıçakla dilimleyeceğim. Domatesi de aynı şekilde bıçakla ince ince keseceğim. Kestiklerimi suya koyuyorum. Tuzlu suda kalsın ki kararmasın. Bu sırada sosum oldu. Altını kapatıyorum. Bunu blenderdan geçireceğim birazdan. Domatesleri de seçerken aslında biraz daha hani patlıcanlarımın kabaklarının boyutunda seçiyorum ki dizerken rahatlık olsun diye. Şimdi onları da ince ince doğruyorum. Sosumu el blenderından çekiyorum. Böyle pürüzsüz bir kıvam oluncaya kadar çekeceğim. Yani püre haline getireceğim aslında. Dizmeye başlamak için bütün malzemelerim hazır. Sosum pişti. Robottan çektim, çok güzel. Şimdi onu bir tabana yayacağım. Gördüğünüz gibi bayağı püre kıvamında. Bu zaten sebzeler bunun içinde içini çeke çeke pişecek. Sosumdan bir kısım ayıracağım çünkü şık bir tabaklama yapacağız. Yani sonuçta bir restoran yemeği. Onu yaparken de hatta içine birazcık yağ dökeceğim ki böyle biraz daha akışkan olsun sos gibi. Kenarına böyle dökeceğim. Filmde de öyle, fark ettiyseniz biraz yağlı bir sos. Böyle yaydırıyorum tabanına. Tabanda fazla sosun olması Hani çok iyi bir şey değil. Çünkü sebzeler gömülüyor. Öyle olunca da böyle dizerken zaten zorluk çıkartıyor. Hani bu kadarı kafidir. Dizerken şuna dikkat etmenizi istiyorum. Sebzelerin tabii ki hepsi aynı boyutta olamayacak. Hani çapları farklı olduğu için. Ama yine benzer boyutta olanları eşleştirirseniz ve başlarken en çok en geniş olanlarla başlayıp hani sebzelerin ucu daha ince olduğu için oraya doğru giderseniz siz de hani ortaya doğru giderken o matematikte yaparsanız bütün sebzeleriniz hem yetecektir hem eşleşecektir. Bakın şöyle pıt pıt diziyorum. Bir de dizerken böyle tek tek buraya değil de çok zor oluyor öyle o zaman denk getirmesi falan da. Yine böyle üçlü üçlü hani bu şekilde de pıt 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 dizebilirsiniz. Onun üstüne mesela geldim bir tane daha. Şu aralıkların ne sık ne çok boşluk olmasına özen gösterin. Çünkü pişerken hani sonuçta sebzelerin de formu değişiyor ya. O yüzden hani üst üste gelsin ama çok da birbirini sıkmasın. Bu şekilde dizeceğim. Şimdi koyayım bir görün. Gelelim bu tarifin asıl ana kaynağına. Fransa'da Michel adında bir şef, soyadını şimdi hatırlayamadım, aşağıya böyle yazarız. Aslında bir akım ortaya çıkartıyor. Bu akımda Fransız yani klasik yemeklerini daha şık hale getirerek ve lezzetli bir şekilde sunmaya amaçlayarak ailesiyle birlikte bir restoran kuruyor. Ve bayağı başarılı bir restoran oluyor. Böyle hem sağlıklı yemeklerin olduğu hem de çok lezzetli yemeklerin olduğu bir restoran ve çok sevilerek insanlar geliyor, takip ediyor, yiyor, içiyor. Ratatouille yemeğini, ratatouille aslında bir köy yemeği diye anılıyor hatta Fransa'da. Bir sebze yemeği aslında bu bütün sebzelerin kabaca doğranıp sos içerisinde uzun süre pişmesiyle yapılan bir yemek. Aslında bizim bir nevi türlümüze de benzemiyor değil o hale. Fakat daha güzel bir hale getirmek istediği için bu forma sokuyor aslında. Ve bunu sokarken de ismine confit bladi diyor. Confit yemeğin kendi yağında pişmesi ne denen bir pişirme yöntemi aslında. Ve yemeği yaparken de aslında yemeğin formunu değiştiriyor sadece. İçindeki lezzetler aynı kalıyor. Ama baktığımızda bu yaptığı yemeği esinlenme noktası İmam Bayıldı. Bizim İmam Bayıldı'mızda da aynı domatesle soğan böyle pişer, uzun uzun bir sos haline gelir ve biz onu aslında İmam Bayıldı'nın içine koyarız. Michel de bunu ne yapıyor? O dizme yapıyor. Aslında bizim oturtmaya da gönderme yapmıyor değil yani. Hepsini birleştirdiği bir yemek gibi bir şey oluyor. Yani bizim İmam Bayıldı'dan ne farkı var bunun? Hiç. Oradan esinlenmiş yani.
Kaç senesinde yapıyor bunu bu abi?
Bayağı 1970'lerde yapıyor bu olayı. Yemek de zaten o kadar eski bir yemek değil. 1930'larda var olan bir yemek. Hani o ilk hali. Aslında günümüze yakın bir yemek. Bu olay aslında nasıl bu günlere geliyor? Aslında Ratatouille herkes yemek şeyi diyebiliyor. Disney, Ratatouille'un yapımcıları bu Fransız mutfağının ortamını oluşturabilmek için profesyonel insanlarla çalışmak istiyorlar. Bu aşamada da Thomas ile tanışıyorlar. Ve o Ratatouille'yu öneriyor. Aslında bu yemeği yapsanız çok güzel olur. Hani çok Fransız yemeği, tam kült yemeği. Ama onlar da diyor ki ratatouille çok klasik ama çok da görüntüsü hani şık bir restoranda sunulacak bir yemek değil. Thomas'ın da aklına bu Michel geliyor ve Michel'i böyle bir yemeğini sunabileceğinizi Söylüyor ve aslında Michelin yemeği orada fare tarafından yapılıyor. Bayağı elimde dizdim. Şimdi böyle böyle dizebilirsiniz işte. Oluşturdunuz ya. Ben şimdi şöyle koyuyorum. Ve burada yaparken işte biraz kıvrıma özen göstermek gerekiyor. Böyle kıvrımlı gideceğim için. Bayağı tam tur dönmeye yaklaştım. Şöyle sona koyarken işte tek tek koyuyorum ki böyle biraz daha hani spirallik verebileyim, o kıvrımları iyice doldurabileyim diye. Orada biraz daha dikine koymaya başlıyorum artık. Hani ki o dönme şekli gözüksün diye. Şöyle. Evet, dizme işlemi tamamlandı. Nihai sona eriştik. Şimdi bunun üzerine şöyle sebzeleri hiçbir işlem uygulamadık. Sadece patlıcanları suda bekletmiştim. Şöyle üstüne bir tuz serpiyorum ki zaten sosu da lezzetini çekecek ama üst katmanında böyle birazcık tuz olsun. Bir de zeytinyağı gezdiriyorum üzerinden. Üstünde kapalı bir şekilde pişirmemiz gerekiyor ki birden böyle yanmasın sebzelerin üstü. Şöyle bir yağlı kağıt kestim ben pıtı pıtı. Üstünü böyle kapatıyorum. 200 derecede önceden ısıtılmış fırınıma atacağım. Tam orta rafa atıyorum. Bir yarım saat kadar pişecek bu şekilde ki böyle o sos içini çeke çeke sebzeler yumuşayacak. Bu şekilde olduğunda tam bitmiş olmuyor. Yarım saat sonunda üstündeki kağıdı alacağım ve üst ızgaraya çıkaracağım. Ve bir 10 dakikada üstünün böyle iyice kızarmasını, sebzelerinin bekleyeceğim. Ondan sonra hazır olmuş olacak. Şimdi fırına gidiyoruz. Hop. Ratatouille'umuz hazır. <laughs> Pişti misler gibi. Çok güzel. Böyle üstte durunca üstü de böyle nar gibi kızarıyor. Tata!
Oo. Bravo.
Şimdi o harika sunumlamamıza geçiyoruz. Sonuçta bir şef tabağı, onu hazırlayacağız. Önce sebzelerimden alacağım. Tabağın tam ortasına koyacağım. Daha sonrasında ayırdığım sosum vardı ya, hani onu birazcık böyle yağla açıp inceltip etrafını bir güzel gezdireceğim böyle. Sonra maydanoz parçaları, en sonunda böyle taze soğanı böyle incecik pıt onu koyacağım. Son nokta.
Hop ben geldim. Adeta şimdi o eleştirmen gibi tadacak mıyım?
Evet.
Keşke patates de olsaymış.
Bazıları patates de koyuyormuş da yani bence. Orijinalinde yok.
Aa, bakayım bakayım.
Gitsiniz.
Çocukluğumda ana bulunamadı çünkü çocukken ben sebze yemezdim. <laughs> Çok güzel bir yazlık yemek bu. Serin serin daha güzel olur ha. Diyete de uygun bu.
Evet, çok sağlıklı. Sen istediğin kadar yiyebilirsin.
Çok güzel. Gerçekten böyle güzel bir zeytinyağlı yiyormuşum gibi. Akşam bunu yedim ben yanında yoğurtla.
Tamam. Sana bu paket.
Adileciğimiz ratatuy yaptı.
Bir demet. <laughs>
Başka Adile'mizin yapmasını istediği bir şey varsa aşağılara yazabilirsiniz.
Evet, yorumlara yazın.
Bazen biz güncelde zayıf kalabiliyoruz çok fazla dizi izlemediğimiz için. Öyle aa bu çıktı abla hemen bize yap falan derseniz Adile burada yapar. Onun dışında videoyu beğendiyseniz tabii ki bir küçük beğeni atmayı, kanala abone değilseniz abone de olursanız belki 3 milyon bile oluruz. Kanala abone değilseniz abone de olmayı unutmayın. En kısa zamanda görüşmek üzere.
Görüşürüz.